Milletin evine hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde bulunmanızdan, sevincimize ortak olmanızdan dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu salondaki evlatlarımızdan başlayarak ülkemizin ve yeryüzünün dört bir yanındaki tüm çocukların 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu bayramı sizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere tüm devlet büyüklerimizi, şehit ve gazilerimizi şükranla yad ediyorum. Kıymetli misafirler, kısa bir süre önce İstanbul'da ve Marmara bölgemizde 6,2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İstanbullu kardeşlerimiz başta olmak üzere depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza buradan geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. AFAD ve Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere devletimizin tüm birimleri şu an teyakkuz halinde. Arama tarama çalışmalarımız hassasiyetle devam ediyor. Biz de süreci çok yakından takip ediyoruz. Buraya gelmeden önce bakan arkadaşlarımızın yanı sıra AFAD Başkanımız ve İstanbul Valimizden en güncel bilgileri aldım. Elhamdülillah. Şimdilik sıkıntılı bir durum görünmüyor. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü musibetten, afetten, kazadan, beladan muhafaza eylesin diyorum. Sevgili çocuklar, TRT'miz bir yandan sorumlu yayın ve habercilik anlayışıyla başarılarına her gün bir yenisini eklerken, diğer yandan işte böylesine güzel ve anlamlı etkinliklerle kalplerimizi buluşturmaya devam ediyor. 1979'dan bu yana her sene düzenlenen Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği TRT'mizin yüz akı işlerinden bir diğerini teşkil ediyor. Bugüne kadar 120 farklı ülkeden 30 binden fazla çocuğu bu etkinliklerde ülkemizde misafir ettik.
Şenliklerin 47.sini Hayat Çocuklar Gülünce Güzel temasıyla gerçekleştiriyoruz. 30 ülkeden 600 gül yüzlü evladımızı külliyemizde ağırlayarak onların coşkusuna, mutluluğuna, enerjisine biz de ortak oluyoruz. Bugün burada yaşadığınız sevincin hiç azalmamasını, hayatınız boyunca yüzünüzden tebessümlerin asla eksik olmamasını temenni ediyorum. Sevgili evlatlarım, inançlarımız, dillerimiz ve kültürlerimiz farklı olsa da hepimiz büyük insanlık ailesinin fertleriyiz. Hepimiz Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın çocuklarıyız. Siz çocuklar kardeşliği ne kadar yüceltirseniz unutmayınız, dünyamız o derece yaşanılır hale gelecektir. Kalplerinizdeki sevgiyle, yüreklerinizdeki umutla, birbirinize duyduğunuz o tertemiz güvenle barışı ve huzuru sizler tesis edeceksiniz. Kötülere ve kötülüklere rağmen bu dünyayı sizler güzelleştireceksiniz. Kısacası bizim uğruna bedeller ödeyerek çetin mücadeleler neticesinde belli bir aşamaya getirdiğimiz hayallerin geri kalanını gerçeğe sizler dönüştüreceksiniz. Sizlere güveniyoruz. Sizlere inanıyoruz. Hayat yolculuğunuzda hepinize şimdiden başarılar diliyor. Her birinizi o ışık saçan gözlerinizden öpüyorum. Bu kıymetli organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen TRT ailemize bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum. Aileleriniz ve arkadaşlarınıza bizlerden, Türkiye'den kucak dolusu selam götürmenizi istiyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Tüm güzellikler siz çocukların olsun. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadenizle kürsünün önüne sizi davet edelim.
Hop hop, biraz yavaş yavaş. Sakin.
Kırgızistan'dan gelen iki çocuğumuz
Biraz çocuklar.
size bir sürpriz hazırladılar.
Çocuklar biraz geriye şöyle sizi alabilir miyiz?
Çocuklar, çocuklar, evet birlikte.
Çok. Çocuklar biraz geriye doğru, geriye doğru.
Bir saniye şöyle yapalım.
Back please.
Tabii çok büyük bir sevgi var.
A little back please.
İletişim Başkanımız Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun'u da sahneye davet edelim birlikteyken. TRT Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Zahid Sobacı'yı da sahneye davet edelim. Çocuklarımızın bir sürprizi olacak, Kırgızistan'dan geldiler.
Bir çocuğumuzun olacak.
Söyleyelim.
Ben şöyle geçeyim.
Çok büyük bir sevgi var tabii ki şu an Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a.
Sayın Cumhurbaşkanımıza çok büyük bir sevgi var dünya çocuklarından. Birazdan kendisine çok özel hediyeler takdim edilecek. Ama önce bir sürprizimiz olacak tabii kendisine.
23 Nisan kutlu olsun. Sevirip küçükler, ömürü büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevirip küçükler, ömürü büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok kulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel söyledin. Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdim edeceğiz.
Şenliğimize katılan 30 ülkeden 600 çocuğumuz bir kolaj çalışması yaptı.
Hediyelerimizi takdim edeceğiz.
Cumhurbaşkanımıza bu kolajı sunuyorlar şu anda. Tüm çocukların bir arada olduğu bu çalışma, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çocuklara duyduğu sevgiyi gösteren güzel bir kare oluşturdu.
Cumhurbaşkanı size hediye takdimimiz olacak.
Bu tabloyu Sayın TRT Genel Müdürü Profesör Doktor Mehmet Zahid Sobacı Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediyorlar.
Biraz açılalım arkadaşlar.
Sevgili çocuklar, biraz şöyle açılabilirsek Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Genel Müdürümüzün bir hediye takdimi olacak.
Böyle gelelim.
Şöyle biraz daha sizi geriye alabilirsek. Biraz daha geriye alabilirsek sizleri sevgili çocuklar.
30 ülkeden 600 çocuğumuz kendi fotoğraflarıyla bir tablo oluşturdular. Genel Müdürümüz takdim ediyor Cumhurbaşkanımıza. Gerçekten çok özel bir hediye.
Harika bir kare şu anda sahnede.
Ve aynı şekilde çocuklarımız duygu ve düşüncelerini anlatan mektuplar yazdılar. O mektupları da bir kitapta topladık. O kitabı da şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye edeceğiz. Genel Müdürümüz hediye edecek Cumhurbaşkanımıza. Çocuklarımız duygu ve düşüncelerini mektup olarak yazdılar 23 Nisan'la ilgili ve biz de onu kitaplaştırdık. Sayın Cumhurbaşkanımıza Genel Müdürümüz takdim ediyor.
Biraz daha şöyle geriye açılabilirsek çocuklar. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız dünya çocukları ile birlikte
Sayın Cumhurbaşkanım orada.
çok teşekkürler efendim. Evet, şu anda dünya çocuklarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız şenlik salonumuzu selamladı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli katılımları için Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.